Evet, İsrail maalesef burada bir işgalci devlet olarak, yani barış içinde yaşamaya pek e, razı olmayan bir devlet olarak karşımızda duruyor. E, ve fırsat buldukça e, Filistinlere saldırıyor ve baskıyla sindirmeye çalışıyor ve bu bir yere kadar, yani nereye kadar gideceği konusunda da kendi e, fikirleri de yok açıkçası. Tabii daha fanatik bir hükümet vardı, Netanyahu hükümeti. E, kaç yıldır benzer politikaları çok daha şiddetli bir şekilde yapıyordu. Şimdi ise Benny Gantz hükümeti de benzer şeyleri yaptı geçen sene ama bunu Amerika dur dedi. Amerika dur deyince durdu yani e, ve daha fazla bu işi tırmandırma diye. Şimdi bu sefer yeni bir hükümet, Gantz hükümeti düştü. Yerine Yair Lapid hükümeti var. Maalesef yani İsrail kamuoyu da bunu istiyor. Her e, hükümet kendi rüştünü ispatlamak için bir Filistinlere saldırıyor. Bu e, olacak bir şey değil.
Evet.
Bu kabul edilecek bir şey değil. İnsani ve insaflı bir şey değil. Hukuki bir şey değil. Yani e, sanki kamuoyu böyle bir şiddeti destekliyor gibi ve gelen hükümetlerde böyle bir kamuoyuyla kendi rüştünü ispatlamak yoluna gidiyorlar ve bu e, tabii orada e, bunların terörist dedikleri direnişçiler var ama e, sadece yani onlara değil, çoluk çocuğuna, bütün ailesine, bazen mahalleye zarar verecek şekilde saldırılar oluyor ve yani bunun terörle mücadeleyle de alakası yok.
Kesin. Evet.
Evet.
Evet. Ee, şimdi özellikle sizin de altını çizdiğiniz nokta İsrailli gazeteci Gideon Levy bir e, açıklama yapmıştı, bir yazı yayımladı. Dedi ki İsrail'in saldırılarını Kasım'daki erken seçimlere bağladı bu açıklamasında. Diğer hükümetler gibi aslında sizin de belirttiğiniz gibi bir güç gösterisi, gövde gösterisi olarak bu saldırıyı yaptığını söyledi. E, tabii şimdi e, burada soru işaretleri de var elbette ki ki bu sürece biz Netanyahu döneminden de diğer başbakanlar döneminden de oldukça alışkınız. E, Gazze'deki katliam seçim yatırımı mıydı? Bu soruya da cevap aramak lazım.
Tabii yani dediğim gibi bunlar e, yani halka şirin görünmek için, bu İsrail halkına, Yahudi halka şirin görünmek için Filistinleri sindirme yoluna gidiyorlar. Maalesef bu Netanyahu ile beraber e, son yirmi yılda neredeyse İsrail kamuoyu e, iyice sağa kaydı ve milliyetçiliğe doğru kaydı ve daha şiddet yanlısı bir hal aldı. E, bu da işte seçimler öncesinde maalesef her hükümet yani şiddeti bir silah olarak, yani kendi kamuoyuna yönelik bir avantaj, bir propaganda malzemesi olarak e, kullanıyor.
Evet.
Bu da dediğim gibi çok kabul edilecek, insaflı, insani bir şey değil. Ve bu bütün dünyadan tepki gösteriyor.
Evet.
Daha eskiden de biraz daha sol hükümetler zamanında yani böyle şiddeti reddeden gruplar da vardı. Şimdi pek kalmadı onlar. E, hani yine de var ama hani sesleri cılız çıkıyor ve e, İsrail'de maalesef böyle bir şiddet yanlısı bir e, döngü ve kamuoyu oluştu.
Evet.
Bu da e, tabii çok dikkat çekiyor. Tabii daha kötüsü de var. Netanyahu da e, bunu tamamen bir e, tek e, çıkış yolu olarak gören ve hiçbir şekilde diyaloğa, diplomasiye, müzakereye hazır olmayan bir anlayış var ama yani daha demokrat bildiğimiz e, bu grupta, bu hükümette aynı şeyi e, biraz daha düşük dozda yapıyor diyebiliriz.
Evet. Aslında isimler değişiyor ancak yöntemleri değişmiyor maalesef. Tabii şimdi ateşkese ilişkin İslami Cihat'tan da bir açıklama vardı. İran'dan yapıldı hatta bu açıklama. Şartlara uymazlarsa savaşa yeniden başlarız dedi. Şimdi saldıran taraf Filistin bahanesiyle e, bu bahaneye sığınmak için e, İsrail bunu bir koz olarak kullanır mı? Daha önce defaten ateşkesleri suistimal ettiğini görmüştük İsrail'in diğer saldırılarda.
Evet, bu saldırıda tabii dikkat çeken şey daha önce tabii e, Filistin işgal altında, Gazze ciddi bir kuşatma altında, temel ihtiyaç malzemeleri bile bulunmuyor ve böyle olunca da bunlar İsrail'e e, ara ara taciz ateşi denebilecek belki saldırılar, hani çok can yakmasa da huzurunu kaçıracak. Ben böyle taş, e, camlarını taşlamaya benzetiyorum. Yani kafasını kıracak falan bir şey yok ama bir uykusunu kaçıracak bir e, eylem yapıyorlar.
Evet.
Tabii biraz daha belki bu yeni e, dronlarla falan biraz daha etkili olmaya başladı ama yani bir güç mukayesesi e, yok. Yani ikisi arasında birinin elinde nükleer silah, her türlü silah var. Amerikan desteği, diplomatik destek, uluslararası destek, hukuk tanımamazlık yani e, var ve hiç kimse bu uluslararası hukuku niye tanımasın, tanımıyorsun diye İsrail'e sormuyor. Karşısında da direnen ama hani e, zayıf da olsa yenilgiyi kabul etmeyen, işgali kabul etmeyen bir halk var ve bunlar zaman zaman taciz ateşi diyebileceğimiz şeyler yapıyorlar.
Evet.
Bu sefer dikkat çeken İsrail bir taciz ateşini yapıyorlardı hani sürekli ama bu sefer böyle bir taciz de olmadan, bir provokasyon denebilecek bir durum olmadan böyle bir saldırı yapması da çok ilginçti.
Evet.
Bir yani bir sebep yokken sadece kendi gövde gösterisi yapmak için, gücünü göstermek için işte biz buradayız veya böyle bir güçlüyüz mesajı vermek için böyle bir şey yapması bu sefer dikkat çekiyor. Yani bu da hani tahriksiz bir saldırı olarak nitelendirilebilir.
Evet. Yani sizin de dediğiniz gibi çok sessiz sedasız geldi aslında. Daha öncesinde çoğu kez şahit olmuştuk ki günler öncesinden bazı olaylar patlak verirdi. Bunun üzerine biz zaten o sinyali alırdık. Evet, İsrail Gazze'ye yine saldıracak diye. Fakat bu sefer sizin de belirttiğiniz gibi o şekilde olmadı. Tabii pamuk ipliğine bağlı bir süreç var. E, uluslararası tepkiler oldukça cılız Ahmet Bey. Türkiye'nin tepkisi her zamanki gibi netti. E, Gazze, Filistin, Mescid-i Aksa kırmızı çizgimizdir açıklaması yapıldı. Tabii e, uluslararası toplum mazlumlara neden sessiz? Bir çifte standart olduğunu görüyoruz ve bu maalesef ki aşılamıyor.
Evet, yani maalesef uluslararası toplum burada bir işgal var, burada bir cinayet var, bir e, haksızlık var. Buna sessiz kalıyor. Hani her zaman sessiz kalmıyor. Yani B M dahil Amerikan vetosuna rağmen burada kararlar alınıp İsrail kınanıyor yaptığı haksız uygulamalar.
Evet.
O zaman da uygulamaya geçmiyor. Yani ilginç bir böyle bir sorumsuz tutulan, yani hiçbir şekilde e, sorumlu tutulamayan, e, hesap sorulamayan bir İsrail var. Bu da tabii Amerika'nın, Batı'nın, genel olarak büyük güçlerin e, İsrail'i kollamasıyla alakalı. E, tabii bölge e, yüz yıldır parçalanmış durumda ve İsrail de bu parçalanmışlığın bir sigortası gibi, yani Batı çıkarlarının bir sigortası gibi burada destekleniyor. Ama diğerleri de tabii Rusya ve Çin de e, İsrail'e çok olumsuz tavır almıyorlar. Yani orada da bir destek gelmiyor.
Evet.
Dolayısıyla Filistinliler kendi başına, Müslümanlar kendi başına bu sorunu çözmek ve bu konuya çözüm getirmek durumunda. Türkiye de burada tabii sadece hani kavgayla vesaireyle bu iş e, olur değil. İsrail'in esas gücü dış desteğinden geliyor. Yani Amerikan desteği, diplomatik destek, ekonomik destek, askeri destek.
Evet.
Türkiye bu konuda baskı yaparak, hatta bir de birleşerek, yani Müslüman toplumları bir araya getirerek bu sorunu çözmeye e, çalışıyor. Bu konuda baskı yapıyor, sonuç da alıyor. Yani Mavi Marmara'yı düşünün, ne kadar İsrail'i e, zorladı.
Tabii ki.
E, yine burada da diplomatik eğer e, bir şey olursa çok daha etkili oluyor. Yoksa İsrail e, yani propagandada e, tabii ki e, elinden geleni yapıyor ama haksız görünmek de istemiyor. Yani genelde bir başarısı haksızken haklı görünmeyi başarmasıdır. Bunu eğer Türkiye ve diğer ülkeler bunu dünya kamuoyuna getirdiği zaman İsrail geri, geri adım atmak zorunda kalıyor. E, tabii bir de Arap Baharı ile beraber, yani burada İran'ı da belki eleştirmek lazım.
Evet.
Bölgenin zayıflatılması var. Zaten İsrail'in rahatlığı veya İsrail'in bir fonksiyonu bölgenin zayıf kalması. Biz de e, tabii e, Müslüman ülkeler, bölge ülkeleri kendi kendini zayıflattığı zaman, işte Suriye krizi, Yemen krizi, özellikle Yemen'de Arabistan'la İran'ın e, savaştırılması ve burada e, bir çıkmaza girmesi, Libya, e, Sudan başka karışıklıklar ve e, bu zayıflık da İsrail'i rahat e, bir durumda bırakıyor. E, yani can derdine düşen insanlar İsrail'e bir laf söyleyecek hali kalmıyor. Halbuki Müslümanlar bir araya gelse, güçlü olsa İsrail bu kadar rahat hareket edemez ve bu yaptıkları yanına kar kalmaz.
Evet.
O yüzden bölgesel işbirliği, bölge ülkeleri arasında işbirliği, diyalog, özel en azından Filistin konusunda bir işbirliği şart diyelim. O konuda da Türkiye'nin ciddi çalışmaları var.
Kesinlikle. Tabii Batı Şeria üzerinden tekrar olaylar kaşınmaya çalışıyor. Bugün iki Filistin'in sabaha karşı evleri yıkıldı. Hatta o Filistinliler tutukluydu ve evleri e, adeta diğer aile üyelerinin başlarına yıkıldı. Tabii ki Mescid-i Aksa'daki durum var. E, Gazze'deki saldırılar akabinde Mescid-i Aksa'ya da baskınlar düzenlendi. Hatta e, geçtiğimiz dakikalarda AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de değinmişti. Mescid-i Aksa'nın statüsünün değiştirilemeyeceği.
Bu konuda görüşünüzü almak isterim.
Evet, biliyorsunuz İsrail e, e, yani ne Mescid-i Aksa'da ne iki devletli e, iki devletli çözüme yanaşıyor ne de e, bu yerleşim e, yerlerini durduruyor. Habire e, işte Filistinlerin topraklarına açılarak böyle fiili bir sıkıştırma yaparak kendi topraklarını genişletiyor.
Evet.
E, Mescid-i Aksa'nın statüsünü değiştirmesi tabii ki kızgın çizgi. Orası Müslümanların kutsal mekanı ve burada e, habire tahrikler yapıyor. İşte önceki e, kriz de zaten böyle bir tahrikten sonra Ramazan'da başlamıştı. Şimdi de benzer tahrikler var. E, Türkiye bunlara yani kaşınmaması gerektiği, bunlara meydan verilmemesi gerektiğinde gerekli uyarıları yapıyor. Ama İsrail tabii ki özellikle Trump döneminde çok daha pervasızdı. Şimdi de yine Amerika'daki başıbozukluk, işte e, Ukrayna Savaşı ve dünya gündeminin başka yerlere kaymasından yararlanarak burada bir e, kendi keyfi uygulamalarını hayata geçirmeye çalışıyor diyebiliriz.
Evet.
Ama Türkiye kırmızı çizgilerinde e, ısrarlı ve e, Filistin halkına da destek olarak e, ve yani onların dediğim gibi özel e, şeyi, çabası, e, yani onlar e, yani bu bir mağduriyet olduğunu biliyorlar, yani bir işgal olduğunu biliyorlar, kolay olmadığını da biliyorlar ama işgale teslim olmadıkları için aslında bütün İslam dünyası adına bir direniş de sergiliyorlar. Bunun sahipsiz kalmaması lazım. Onlar direniyorlar zaten ama e, Türk kamuoyu zaten bu konuda oldukça duyarlı bütün kesimleriyle. Ama biz mazlumun her zaman yanında oluyoruz. E, olmaya da devam etmemiz gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey, değerli katkılarınız için ve vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah, iyi yayınlar. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Orsam Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uysal bizimle.
Ahmet Bey, teşekkür ederiz.